Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşler ya. Ben ozoz Weplay'de Cüneyt Tabasaylı lahmacunu. Arkadaşlar, dönme dolap ne zaman gelecek? Şu anda belirsiz. Bildiğiniz üzere güncelleme yapılacağı söylenmiş. Birkaç gün açılacak diyorlardı. Ben size ne demiştim? Açılmayacak demiştim. Önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Size tam olarak gerçek bilgiler sunulmuyor. Tabii ki bunu ben de sunamam. Oyunun paylaşması doğru olur ama çeşitli söylentiler var. Bunları siz de oyunda araştırarak, dolanarak odalarda öğrenebilirsiniz. Dolabın ben bir süre daha geleceğini düşünmüyorum. Belki de hiç gelmeyecek. Ya ben %60, %70 gelmeyecek diye düşünüyorum açıkçası. Onun yerine başka bir oyun gelebilir. Dediklerim çıktı. Bu arada oyunda herkese altın dağıtıyorum. 43 23 43 23 81 79, şurada ID'mi görüyorsunuz. Beni ekleyin arkadaşlar. Hediye dağıtıyorum. Bir sürü kişiye hediye verdim. Bakın burada kanıtları da var. Herkese hediye atıyorum benim. Oyunda destekleyen herkese hediyeler atıyorum. Burada bir sürü bakın. 70-80 kişiye hediye verdim. Siz de profilimden beni ekleyerek hediye alabilirsiniz. Hadi bakalım, bekliyorum.